Yüreğir Belediye Başkanı Ali Demirçalı'nın kızı Beyza Demirçalı küratörlüğünde hazırlanan Devriye adlı multidisipliner sergi eski Çırçır Fabrikası'nda sanatseverlerle buluştu. Antik Misis'ten ilham alan sergi bir fotoğraf karesiyle başlayan hikayesi üzerinden bölgenin tarihini, dönüşümünü ve kültürel mirasını sanatın farklı disiplinleriyle bir araya getirdi. Yüreğir Belediye Başkanı Ali Demirçalı'nın kızı Beyza Demirçalı, küratörlüğünde hazırlanan Devriye adlı multidisipliner sergi eski Çırçır Fabrikası'nda sanatseverlerle buluştu. Devriye bir yandan sanatın çağdaş yorumlarını izleyiciyle buluştururken diğer yandan kazı çalışmaları süren Misis'in tanıtımına katkı sağlamayı amaçlıyor.
Buradaki aslında hem çağdaş sanatla hem Misis'in ifade etmeye çalıştığı dokuyu herkese ulaştırmak istediğimiz için 31 Ekim ve 10 Kasım arası herkesi burada görmekten büyük bir memnuniyet duyuyor olacağız.
Bu kadar bereketli topraklar, İtalya'dan çok çok daha bereketli olduğunu düşünüyoruz baktığınızda. Her türlü sanata çok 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 uygun bir iklim olduğunu düşünüyorum. Geliştirilebilecek çok şey var. Umarım hep beraber geliştirmeye devam ediyor oluruz.
Ben çok heyecanlıydım bu süreç için. Hani öncelikle bir de bir sorumluluk da hissediyor kendi isteklerim ve işte organizasyonun amacı haricinde. Bence etkinlik çok güzel gitti. İstediğimiz bir etki yaptığımızı düşünüyoruz, yapacağımızı düşünüyoruz. Zaten bu sadece fayda sağlamak, farkındalık için bir etkinlik, ücretsiz bir etkinlik.
Yüreğir Belediye Başkanı Ali Demirçalı ve eşi Fidelya Demirçalı, kızları Beyza Demirçalı ile birlikte açılışa katılan davetliler ve sanatçılarla bir araya gelerek sergiyi gezdi. Yüreğir Belediye Başkanı Ali Demirçalı açılışta bir konuşma yaptı.
Bugün burada Devriye sergisi vesilesiyle yalnızca bir sanat etkinliğinde değil, aynı zamanda bu kentin geçmişiyle geleceği arasında kurulan bir köprüde buluşuyoruz. Belediye başkanı olduğum ilçenin içerisinde mütevazi bir köy gibi görünen Misis, tarih boyunca birçok uygarlığın uğrak noktası olmuş. Bugün burada bir kez daha görüyoruz ki sanat yalnızca geçmişi anlatmaz, geleceği de kurar. Bu sergiye katkı sunan tüm sanatçılar çağdaş sanatın diliyle bize yeni yollar, yeni ihtimaller açıyor. Bu toprakların değerini yeniden görünür kılan herkese yürekten teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından sergi gezildi. Antik Misis'in izlerini taşıyan Devriye sergisi 1-10 Kasım tarihleri arasında eski Çırçır Fabrikası'nda ziyaret edilebilecek.